Bitmeyen kartuşlu Canon yazıcılar sizlere ilk geldiğinde güç kablosunu bağlıyorsunuz. Daha sonra on tuşundan cihazı açıyorsunuz. Cihazınız tam olarak açıldıktan sonra yazıcınızın kapağını kaldırıyorsunuz. Kartuşlar ortaya geldikten sonra kartuşların üzerindeki kapakları açıp kartuşları yerinden çıkartıyorsunuz. Kartuşların üzerinde bulunan turuncu orijinal bantları söküyorsunuz. Kartuşları çıkarılan yere yeniden takıyorsunuz ve kapakları kapatıyorsunuz. Hortumların buruk olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bitmeyen kartuş tanklarının üzerinde bulunan ufak tıpaların mutlak suretle açık bulunması gerekir. Bitmeyen kartuş tankları hava kanallarından devamlı hava almalıdır. Eğer ufak tıpalar kapalıysa yazıcınız yazdırma yapmaz. Cihazınızın ekranında bir yazdığında cihazınız hazır duruma gelir. Bilgisayarınıza yazıcınızın driver'ını kurduktan sonra bilgisayarınızda başlata giriyorsunuz. Ayarlar, denetim masası, yazıcı ve fakslar. Cihazınızın ismini burada gördüğünüzde sağ tıklayıp yazdırma tercihleri diyorsunuz ve en sağ üstte bulunan bakım linkine tıklıyorsunuz. Burada bulunan yoğun temizleme üzerine tıklayarak tüm renkler seçili olarak yürüt tamam diyorsunuz ve cihazınızı bir ya da iki kez yoğun temizleme yapmasını sağlıyorsunuz. Bu işlem yaklaşık 1-2 dakika sürmektedir. Evet, ekranda 1 yazdıktan sonra bu işlem tamamlanmış oluyor. Daha sonra bilgisayar ekranında yazdırma denetim deseni linkine tıklıyorsunuz. Yazdırma deseninde eksik yoktur. Bu şekilde bitmeyen kartuşlu yazılarınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz.